Kadehi elinden bin bir parçaya bölünsün. At kadehi elinden bin bir parçaya bölünsün. Dökülsün meyhaneler, yıkılsın meyhaneler. Dökülsün meyhaneler, yıkılsın meyhaneler. At kadehi elinden bin bir parçaya bölünsün. Ee, yıkılsın meyhaneler, yıkılsın meyhaneler. At kadehi elinden bin bir parçaya bölünsün. Yıkılsın meyhaneler, yıkılsın meyhaneler. At kadehi elinden bin bir parçaya bölünsün. Bu Adnan Şenses'in yoğuna gelsin. Adnan Şenses'in yoğuna gelsin. At kadehi elinden bin bir parçaya bölünsün. Dökülsün meyhaneler. At kadehi elinden bin bir parçaya bölünsün. Dökülsün meyhaneler. At kadehi elinden dökülsün meyhaneler. Yıkılsın meyhaneler. At kadehi elinden dökülsün meyhaneler. Adnan Şenses'in yoluna gitsin. At kadehi elinden dökülsün meyhaneler. Yıkılsın meyhaneler. At kadehi elinden dökülsün meyhaneler. Yıkılsın meyhaneler. At kadehi elinden dökülsün meyhaneler. Yıkılsın meyhaneler. At kadehi elinden yıkılsın meyhaneler. Dökülsün meyhaneler. Amoya timoya, amoya timoya, işli bediş, işli bediş, işli bediş. Amoya timoya, amoya timoya, işli bediş, işli bediş, işli bediş, işli bediş, işli bediş. Amoya timoya, amoya timoya, işli bediş, işli bediş. Amoya timoya, amoya timoya, işli bediş, işli bediş. Amoya timoya, amoya timoya, işli bediş, fetiş, fetiş.